Makbule Atadan kimdir? Makbule Atadan bin sekiz yüz seksen beş yılında Selanik'te doğdu. Balkan Savaşları'ndan sonra annesi Zübeyde Hanım ile birlikte İstanbul'a yerleşti. Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra ise Ankara'ya gitti. Ankara'da bir süre Mustafa Kemal ile kalan Makbule Atadan sonra Çankaya Köşkü arazisi içinde kendisi için inşa edilmiş olan Camlı Köşk'e yerleşti. bin dokuz yüz otuz yılında Atatürk'ün isteği ile Fethi Okyar'ın kurduğu Serbest Cumhuriyet Fırkası'na giren Makbule Hanım birkaç ay sonra parti kapatılınca siyasetten çekildi. Makbule Hanım bir kez evlenmiştir. Evlendiği kişi aslen Gümülcineli bir fabrikatör olan Edirne Milletvekili Mecdi Boysan'dır. Daha sonra ise boşanmıştır. Makbule Hanım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Atatürk hayatı kaybettiğinde ve bin dokuz yüz kırk dört yılındaki bir tapu kaydında hala Boysan soyadını kullanmaktaydı. Makbule Hanım bin dokuz yüz kırk altı yılında eşinden ayrılmıştı. Nitekim bin dokuz yüz kırk yedi yılında bir mektubunda Atatürk'ten yadigar anlamına gelen Atadan soyadını kullanmaya başlamıştı. Atatürk ile ilgili anıları Büyük Kardeşim Atatürk bin dokuz yüz elli iki ve Ağabeyim Mustafa Kemal bin dokuz yüz elli iki adları ile yayımlandı. on sekiz Ocak bin dokuz yüz elli altı tarihinde saat on iki elli beşte yetmiş bir yaşındayken Çankaya Köşkü içerisinde bulunan Camlı Köşk'te öldü. Cenazesi Cebeci Asrı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Makbule Atadan'a devlet tarafından on dokuz Ocak bin dokuz yüz elli altıda resmi bir cenaze töreni düzenlenmiş ve cenaze törenine Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Meclis Başkanı Refik Koraltan, Başbakan Adnan Menderes, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı İsmet İnönü, bakanlar, milletvekilleri, diğer resmi görevliler, askeri bando ve askeri kıtanın yanı sıra kalabalık bir halk kitlesi de katılmıştı. Makbule Atadan son günlerinde ağabeyine ve kendisine ait birçok belge ve eşyayı da Albay Halil Nuri Yurdakul'a vermişti. Bu nedenle çeşitli zamanlarda kendisiyle görüşülmüş ve anlattıkları kaydedilmiştir. Kendisiyle ilk görüşmeyi Selime Seden bin dokuz yüz kırk yedi yılında Akın Gazetesi'nde yapmıştı. bin dokuz yüz kırk sekizde yine Selime Seden tarafından aynı gazetede yeni bir görüşme daha yayın-, yayımlanmıştı.
bin dokuz yüz elli yılında Yaşar Yula tarafından Zafer Gazetesi'nde yeni bir görüşmesi yayımlanmıştı. bin dokuz yüz elli üç yılında Yeni İstanbul Gazetesi'nde Büyük Kardeşim Atatürk başlıklı uzun bir haber yayın, yayınlanmıştı. Son olarak Gülhane Askeri Hastanesi'nde hasta yatağını, yatağında gazeteci Mihri Belli'nin sorularına yanıt vermiş ve bunlar bin dokuz yüz elli beşte Atatürk bin dokuz yüz elli beşte ölümünden kısa bir süre önce Milliyet Gazetesi'nde Ağabeyim Mustafa Kemal başlığı ile yayımlanmıştı. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın.